Sıcak Gündem YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmeleri yakından takip etmeye ve sizlere aktarmaya devam ediyorum. Dağlık Karabağ'da Ermenistan adına Azerbaycan'a karşı savaşan PKK'lı teröristlerin cansız bedenleri Halep'te düzenlenen bir ayin sonrası gömüldü. Savaş sırasında PKK'lı teröristlerin 1000 dolar karşılığında Suriye'den Karabağ'a taşındıkları ortaya çıkmıştı. 30 yıllık Ermenistan işgalini 44 günlük bir hareketle sonlandıran Azerbaycan Dağlık Karabağ'da büyük bir zafer kazandı. Azerbaycan ordusu Ermenistan askerlerinin yanı sıra aylık 1000 dolar ve Ermenistan vatandaşlığı sözüyle Ermenistan için savaşan PKK'lara karşı da savaştı. Savaşın ve bölgede devam eden ufak çatışmaların sona ermesi sonrasında Azerbaycan'a karşı Suriye'den gelerek Ermenistan'ın yanında savaşan PKK'lılar için dün Halep'te cenaze töreni düzenlendi. Dağlık Karabağ'da Ermenistan ordusunda savaşan 30 PKK'lının cesedi Suriye'de Halep'e getirilerek gömüldü. Cenaze töreninde PKK'lılar için ayin düzenlendi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Acıyev, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da PKK'lı teröristleri en ön safta kullandığını söylemişti. Azerbaycan ordusunun topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonda esir alınan Ermenistan askeri Albert Mikaelyan, PKK'lı teröristlerin Dağlık Karabağ'da Ermenistan saflarında savaştığını itiraf etmiş, bu teröristlerin 1000 dolar maaş aldıklarını açıklamıştı. Gündemdeki gelişmeleri yakından takip etmeye ve sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.